Ölüm döşeğinde yapılan itiraflar kafa karıştırıcı olabilir. Bazen ölüm döşeğindeki hastalar gayet mantıklı konuşur. Sevdiklerinin bilmesini istedikleri son şeyleri dile getirirler. Bazen de ölüm döşeğindeki hastaların dedikleri hiçbir anlam ifade etmeyebilir. Ölmek üzere olan biri genellikle birçok ilacın etkisi altındadır. O yüzden akılları tamamen yerinde değildir. Carl Sevinto isimli bir adam ölmek üzere olan teyzesinin yanında otururken teyzesi onu şoka uğratan bir şey söyledi. Carl söylediğinden doğru olup olmadığından bile emin değildi. Carl iki bin dört senesinde teyzesi Jenny'nin yanında oturuyordu. Teyzesi uzun bir hastalık geçirmişti ve doktorlar çok fazla yaşayamayacağını söyledi. Jenny ölmeden önce Carl'a dikiş makinesinin altına bakmasını söyledi. Orada senelerdir Carl için biriktirdiği parayı sakladığını söyledi. Carl ne diyeceğini bilemedi. Teyzesinin aklının yerinde olup olmadığını bilmiyordu. Daha önce hiç böyle bir hazineden bahsettiğini de duymamıştı. Yine de teyzesinin söylediğinin doğru olup olmadığını anlamak için bakmaya karar verdi. Carl teyzesinin dikiş makinesine gitti. Onun bu makinede saatlerce oturup kıyafet, perde ve masa örtüsü gibi şeyler diktiğini hatırlıyordu. Teyzesinin Staten Island'daki evinde bulunan makine aklına eski hatıraları getirmişti. Makineyi yerinde oynatınca hazine hop diye kucağına düştü. Gazete kağıdıyla kaplı paketi açınca bunun bir tablo olduğunu fark etti. Carl gazete kağıdını yırtınca hazinenin Pablo Picasso'nun Pelerinli Kadın tablosunun rekreasyonu olduğunu gördü. New Jersey yayın yöneticisi olan Carl, rekreasyonun orijinal resmi yaptıktan yıllar sonra bizzat Picasso tarafından yapıldığına inanıyordu. Bu tabloyu ilk görüşü değildi. Daha küçükken abisiyle bu tabloyu teyzesinin evinin duvarında görmüşlerdi. Tabloya tüylü şapkalı kadın adını takmışlardı. Carl, eniştesinin tabloyu Londra'daki bir sokak satıcısından aldığını düşünüyor. Eniştesinin bunu İkinci Dünya Savaşı'nda savaşırken aldığını düşünüyor. O dönemde birçok bölge ya bombalanıyor ya da yağmalanıyordu. Bu şekilde bulunan birçok eşya sokakta satılıyordu. Carl, eniştesinin tabloyu nasıl aldığını anlattığını biraz hatırlıyor. Eniştesinin tabloya on otuz dolar arası bir şey ödediğini tahmin ediyor. Carl, bu resmi yapanın gerçekten Picasso olup olmadığını öğrenmek istiyordu. Tabloyu New York'taki bir uzmana götürmeye karar verdi. Konuştuğu uzman resme bir otuz saniye bakıp Carl'a bunun bir taklit olduğunu söyledi. on dolardan fazla değeri yoktu. Tabii Carl'ın duymak istediği şey bu değildi. Bu kadar çabuk nasıl anladığını sordu. Kadın resmin renklerine bakarak bunu Picasso'nun yapmadığına kanaat getirdiğini söyledi. Kullanılan boyanın o zamanlar için egzotik ve nadir bir boya olduğunu, Picasso'nun bu renkleri kullanarak bu resmi yapmış olma ihtimalinin sıfır olduğunu söyledi. Carl ona bir türlü inanamıyordu. İkinci bir görüş almak için başka bir uzman bulmaya karar verdi.
Teyzesinin ölüm döşeğinde bahsettiği bu hazinenin bir taklit olduğuna inanmak istemiyordu. Tabloyu Westmont, Illinois'te bulunan Sanat Malzemeleri Analiz Merkezi'ne götürdü. Orada Doktor Kennedy Smith ile tanıştı. Doktor Smith resme şöyle bir bakıp adamı hemen geçiştirmedi. Tablodan biraz boya örneği alıp test etti. Test kullanılan boyanın bin dokuz yüz otuzlarda Avrupa'da popüler olduğunu onayladı. Bu da Carl'a tabloyu Picasso'nun yapmış olabileceğine dair bir umut verdi. Doktor Smith biraz daha test yaptı ve yarım parmak izi buldu. Bunu Picasso'nunkilerle karşılaştırıp resmi bizzat Picasso'nun yaptığına dair gerçek bir kanıt buldu. Carl buna inanamıyordu. İlk uzman